Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor dedik efendim. Eski başkan, Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım bir açıklama yaptı. Az önce bu açıklama yayımlandı. Açıklamanın detaylarını şimdi sizlerle paylaşacağım. Aziz Yıldırım şöyle diyor. Ali Koç'a şayet bir kongre yapılacaksa bunun gecikmesizin yapılmasının doğru olacağını, yani gecikmeden yapılmasının doğru olacağını ifade ettim diyor Sayın Aziz Yıldırım. Kimsenin rakibi olmadığım gibi hiç kimseyle bir yarışa girmek gibi bir yükümlülükte hissetmiyorum. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Uzun bir açıklama. Bu açıklamanın bazı satır başlarını şu an ekrana getiriyoruz. Sorumluluk üstlenmemi istiyorlarsa mevcut yönetimin aldığı oydan bir fazlasını gösteren bir belge, bu çağrı somutlaştırılmalıdır. Yani bir belgeyle daha doğrusu sorumluluk üstlenmemi istiyorlarsa diyor Sayın Aziz Yıldırım. Beni sorumluluğa davet edenler 16.464 artı bir imzayla demokratik meşruiyetin tam ve eksiksiz olarak oluştuğunu kendilerine ve şahsıma göstermelidirler. Ve işte o zaman tüm varlığımla Fenerbahçe düşmanlarıyla mücadelede gözümü kırpmadan var olacağımın bilinmesini isterim diyor. Aziz Yıldırım'ın açıklamasının satır başları böyle efendim. Ve şimdi Aziz Yıldırım'ın yaptığı açıklamalarla ilgili Gürcan Bilgiç'le konuşacağız, biraz değerlendireceğiz. Bu açıklamalar çok sıcak açıklamalar. Onun altını bir kez daha çizelim. Gürcan abi hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Sine, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Fenerbahçe eski başkanı Sayın Aziz Yıldırım bir açıklama yaptı. Geçtiğimiz günlerde de Sayın Ali Koç kendisini ziyaret etmişti. Bir fikir teatisinde bulunulmuştu. Kendisine tavsiyelerde bulunduğu açıklanmıştı Aziz Yıldırım'ın. Şimdi bu yapılan açıklamayla ilgili senin yorumlarını da merak ediyorum açıkçası.
Yani süreç bunu gösteriyordu. Yani Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışından uzaklaşmasıyla birlikte Ali Koç istifa isteklerinin çıkması, tribünlerin yönetim istifaya davet etmesi, ardından Hakan Bilal Kutlualp, İlhan Ekşioğlu ve Mahmut Uslu gibi isimlerin çıkıp yönetime kongre çağrısı yapması, aday olduklarını açıklaması aslında Aziz Başkan'ı bu tarafa, yani yeniden kongre sattım haline çekmek adına gündem oluşturmak, Fenerbahçe kongre üyelerini bu yönde kanalize etmek için yapılan hareketlerdir diye düşünüyorum. Aziz Başkan'ın bu açıklamayı yapması çok önemli. Çünkü biz sadece bu saate kadar bunları düşünüyorduk. Olabilir, öyledir.
O amaçla yapılmıştır. İşte razı etmeye çalışıyorlar. Ya da aday ama ön tarafa işte eski çalışma arkadaşlarını çıkarttı. Bu tip dedikodular konuşuluyordu. Şimdi çok net bir şekilde bu işe talipkar olduğunu, yeniden başkan olmak istediğini belirtmiş Sayın Aziz Yıldırım. Burada şey çok önemli.
Evet.
14.646 galiba ya da 45.
16.464.
16.464 artı 1 yani 16.465 imza istiyor Aziz Başkan.
Hı hı.
Burada koyduğu net tavır da kitlesini, yani seçiminde oy verecek kitleyi konsolide etmek istemesi. Çünkü iki defa Ali Bey'e karşı, Ali Koç'a karşı kaybetti. Üstelik ilk seçim %30, %70 gibi oldu. İkinci seçim %40, %60 gibi oldu oy oranları. Ve eğer yeniden böyle bir seçime girecekse, Ali Bey de yarışacaksa kazanmak istiyor ve bunu kaybedeceği bir seçime, daha doğrusu yeniden girmemek istiyor. Bunu da çok net bir şekilde Fenerbahçe Kongrelerine ya da Fenerbahçe Kongresi'ne deklare etmiş.
Evet.
Yani bana gelin, gel aday ol, yeniden takımın başına geç diyorsunuz ama sandığa gelince bana oy vermiyorsunuz demeye getiriyor. O zaman siz de ispat edin bunu
Evet.
şeklinde beyan ortaya koymuş.
Şu cümleleri Gürcan abi özür diliyorum.
Biliyorsunuz çok ciddi.
Kimsenin rakibi olmadığım gibi hiç kimseyle de bir yarışa girmek gibi bir yükümlülük hissetmiyorum. Fenerbahçe üzerindeki mesuliyet bilincimi önceki kongrelerde aday olarak ortaya koyduğumu düşünüyorum. Bu tutum sorumluluktan kaçmak değil, tam tersine sorumlu davranmaktır. Aslında tam da senin söylediğin, hani daha önce de bu sorumluluk bilinciyle zaten aday olmuştum diyor Sayın Aziz Yıldırım, anladığım kadarıyla, değil mi?
Yani Aziz Başkan'ın tarafta haklı. Yani birçoğumuz gözlerimizle gördük. Yani statta yapılıyor kongre. Herkes geliyor, başkanın elini sıkıyor. Onunla fotoğraf çektiriyor. Merak etme oyum sana başkanım diyor. Gidip git deyip Ali Bey'e oy verdiler. Yani bunları çok net bir şekilde yaşadı Aziz Başkan. Niye bir daha aynı durumları yaşasın? O nedenle ortaya koyduğu tavır çok net bir tavır.
Hı hı.
Şu an gereken imza sayısı zannediyorum ya 10 bin ya 11 bin yine.
Üye çoğunluğunun %25'i galiba.
Ama kendisi 16.664 artı 1 oy istiyor.
16, aynen 16 bin istiyor. Yani
Daha doğrusu imza istiyor.
aynen camianın o tavrı göstermesini istiyor. İşin öbür tarafında eğer sayı 11 bine ulaşırsa, yani kongre seçime gitme sayısına ulaşırsa Ali Bey de demişti ki ben aday olmayacağım.
Hı hı.
Yani hiçbir Fenerbahçe başkanı, hiçbir Fenerbahçe yönetimi bu şekilde gitmemeli. Bu ciddi bir itibar durumudur demişti. O bir taraftan kongrenin bu aşamada ya da kongrelerinin bu aşamada kararlılık göstermesi. Yani bu bir oyun değil yine. O gitsin bu gelsin değil. Fenerbahçe Kongresi, Fenerbahçe Kongre üyeleri eğer ciddi bir tavırları varsa, mevcut yönetimden umudu kesmişlerse aynı Aziz Başkan dediği gibi bu tavrı resmi olarak gidip notere imza vererek kanıtlamalılar. Yani 70 küsur yaşına gelmiş Aziz Yıldırım çevresindeki 5-10 kişi ya da 100 kişi, 200 kişi başkan aday ol dediği için aday oldu ve iki kere kaybetti.
Hı hı.
Çok ciddi kaybetti. Niye böyle bir şey yapsın bir daha? 20 yıl başkanlık yapmış bu kulübün efsane başkanlarından biri olmuş bir isim.
Gürcan abi, şunu da sormak istiyorum, aklıma gelen sorulardan bir tanesi. Şimdi bu açıklamayla birlikte sonuç olarak bir görüşme olmuştu ve basına yansımıştı içeriği. Bazı tavsiyelerde bulunduğu Sayın Aziz Yıldırım'ın söylenmişti. Onlardan bir tanesi de seçimin Eylül ayında değil de erken yapılması, Haziran ayında yapılması ve bir güven tazeleme şeklinde olması şeklinde yansımıştı aslında. Şimdi bu Aziz Yıldırım'ın yaptığı açıklamaların bu seçim tarihini ön plana çıkarması ya da öne çekmesi ihtimalini arttırdığını düşünüyor musun?
Bunu düşünmüyorum. Çünkü <clears throat> o konuda da net tavırlar. Yani burada Ali Bey'in, Ali Koç'un ne düşüneceği çok önemli. O de diyor Eylül'de yapayım ben diyor seçimi diyor. Öteki diyor 16 bin küsur imza toplansın, öyle yapayım diyor. Burada camianın göstereceği kararlılık çok önemli. Çünkü eğer arkanızda camia desteği yoksa kim olursanız olun, orada durmanız, orada kalmanız çok anlamlı değil.
Hı hı.
Yani bu noktada Ali Bey'in yapacağı birkaç transfer hareketi bile Aziz Bey'in bak kastettiği imzaların geri alınmasına, yok olmasına, verilmemesine neden olabilir.
Hı hı.
İşin başka tarafı böyle bir seçime 3. 4. başkan adayları da çıkabilirsin. Yani olayı sadece Aziz Yıldırım, Ali Koç seçimi diye tabii düşünmemek lazım.
Rekabeti ya da evet seçimi.
Yani Saadettin Bey var, Saadettin Saran o çok ciddi hazırlanıyor ve kongre olduğunda gireceğini deklar etti. Kulübün başka dinamikleri var, Mehmet Ali Aydınlar var. Yani o böyle bir seçime girmez ama konjonktür nereye götürür, nereye getirir belli olmaz.
Hı hı.
Yani Aziz Bey'in buradaki tavrı şu. Ben iki kere kaybettim. İki kere bana yüzüme bakıp bana sana oy vereceğiz başkan deyip vermediniz. O yüzden bir daha garanti olmayan bir seçime girmem. Bunu bana ispat etsin camia diyor. Ben de o zaman kolları sıvayım, gireyim.
Hı hı. Evet.
Sarılayım bu işe diyor yani.
Evet. Gürcan abi çok teşekkürler yorumların için. Gayet net bir şekilde biz de biraz daha açıklamayı anlamış olduk sayende.
Yani bu açıklama çok önemli. Ben çok sevindim. Hem seninle yaptığımız programlarda hem de daha başka yani Aziz Bey'in çıkıp net bir açıklama yapması gerektiğini söylüyordum. Biraz önce söylediğim belirtiler nedeniyle. Mesela Aziz Bey bu açıklamayı yaptıktan sonra Mahmut Bey'in adaylığı var mı yok mu?
Hı hı.
İlhan Ekşioğlu'nun adaylığı var mı yok mu? Ya da Hakan Bilal Kutlualp'in adaylığı var mı yok mu? Bunları tartışmayacağız çıkıp. Bunlar biz hala adayız demeyeceklerdir büyük ihtimalle.
Farklı dinamikler olabilir. Bundan sonra gelişebilecek farklı durumlarda olabilir diyorsun.
Olabilir.
Hı hı.
O nedenle Ali Bey eğer Ali Koç devam etmek istiyorsa, sağlıklı bir şekilde devam etmek istiyorsa bu çağrı karşılığında camiaya, kongre üyelerine önümüzdeki sezonda sezonun farklı olacağını, Fenerbahçe'nin daha güçlü bir şekilde sahada mücadele edeceğini gösterecek hamleler yapması lazım.
Evet. Peki. Çok teşekkürler Gürcan abi.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.